Merhaba arkadaşlar. Biz geldik.
Merhaba.
Neyle geldik? Kova kova sularla geldik.
Kovalarla.
Ne yapacağız biz şimdi çocuklar?
Kafamızı sokacağız.
Ama kim sokturacak?
Baba.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın.
Ben.
Ben burada böyle birkaç tane soru hazırladım.
Acaba ne soru?
Soruyu soracağım. Cevabı arkadan babanız verecek. Ee, kimin cevabını verirse onun kafasını suya sokacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, ilk soruyla başlıyorum. Anıl Bey, en çok kim yaramaz?
Buradayım. En çok kim yaramaz? Cevap veriyorum. Eda.
Eda mı yaramaz?
Evet, Eda yaramaz en çok.
Eda, yazıklar olsun Eda Nur.
Hadi.
Kafanı suya sokacağız.
Evet Eda, hazır mısın? Kafanı suya sokup çıkartmaya.
Azra dur. Hadi bakalım. Anıl hadi.
Ben kendiminkini yapacağım.
Hadi bakalım Eda.
Bir, iki, üç, yavaş yavaş.
Gidiyor.
Gidiyor.
Sokamadık ki ama ittiriyor kendini.
Olmadı, <laughs> korktu.
Bir daha hadi bakalım.
Bırak, bırak kendisi yapsın, bırak.
Kend tamam hadi kendin
Hadi hadi hadi.
Hadi anneciğim.
yap bakalım.
Eda, Azra çek elini. Bir.
Hadi.
İttirmiyorum, hadi bakalım.
Kimse bir şey yapmıyor. Bir, iki.
Üç. Ya baba elleme.
Yapma. <laughs>
Ellemiyorum ki.
Alnın değsin annem suya. Hadi.
Ha değdi değdi değdi.
Aferin. <laughs>
Aferin. Gel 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 gel. Havluya havluya.
Çok güzel oldu.
Hadi hadi.
Hayır hayır, bırak silmesin. Bırak.
Silsin durmasın.
Hadi ikinci soru hadi hadi. Hadi ikinci soru.
Tamam, ikinci soru geliyor.
<laughs>
Söylüyorum.
Söyle söyle.
Kim daha çok yemek yer?
Azra.
Ben ben. Hayır ben.
Hayır, Azra çok yiyor.
Hayır ben.
Hayır, tabii ki de Azra çok yiyor.
Azra, Azra.
Azra sen yemek yiyorsun çünkü.
Kafanı suya sokuyoruz.
Suya sen sokacaksın Azra kafanı.
Hadi. Kafanı suya sok.
Kafanı.
Don don olmadı mı?
Doktor.
Babası sen onu ısla bari, alnını suya sok.
Azra gel.
Güzeldi.
Kafanı suya sokacaksın. No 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 no.
No no. Aa, tamam oldu, ıslandı. Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Tamam tamam, yapmıyoruz.
Hadi hadi ikinci, üçüncü soru.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Gıcık oldu Azra.
Hadi üçüncü soru.
Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Söylüyorum.
Söyle söyle.
En çok kim konuşuyor?
Oho, Enes çok konuşur.
Evet. Hadi bakalım.
Hiç susmaz. Hoppa.
Enes dünden razısın. <laughs> Saçlar suya gitti.
<laughs>
Oğlum çıksana.
Yeter tamam yeter. <laughs>
Oğlum denize gelmedik, çık.
Enes de almaya çalışıyor.
Enes hoşuna gitti herhalde bu akım senin. Bak bir daha sokuyor. Enes. Kurula anneciğim yüzünü.
Hadi bakalım.
Şimdi gelelim dördüncü sorumuza.
Oh. Hadi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sor bakalım.
Kim daha çok ödev yapar?
Ben.
Oo, Enes tabii ki de.
Ben.
Aa.
Yine mi ben?
Aa, Enes yapıyor. Tamam tamam, sen yapıyorsun. Hadi hadi sen kendini suya sok orada.
Dur nefes alayım.
<laughs> O sa- sadece kolunu
Hadi sok o suya kafanı.
Biraz
Hadi bir,
sıkıyor.
Dur nefes alacağım ilk.
iki, hadi.
Üç.
<laughs> Çıkar.
Anne.
E, Azra çek elini. Hayır, su oldu her yer. Azra çek.
Oh.
Aferin. Şimdi geliyor.
Hadi.
Kim erken kalkar?
Ben. Ben abi. Ben.
Tabii ki de Enes erken kalkar.
Oğlum üç üç üç.
Evet, cevapları sen vermeyeceğim. Babam verecek. Hadi bakalım.
Hadi Enes.
Enes kalk.
Allah!
<laughs>
<laughs> Söylüyorum.
Evet.
Kim annesine yardım eder? Ben.
O Edanur tabii ki de.
Aa, Edanur. Aa, Azra'mı da unuttum. Tabii ki de.
Azra da yardım ediyor tabii. İkisi
Hadi
Evet.
birden yardım eder.
ikiniz birden kovaya kafanızı sokun bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi Azra. Hadi Eda.
Hadi Edanur.
Girdi mi? Ya o ne öyle?
Girmedi ki Eda, görmedik.
<laughs> Azra ya.
Azra dur. Ah abla.
Azra iyi ki sana önlük giydirdim ya.
Burnuma su kaçtı.
Bir daha söylüyorum.
Tamam.
En çok kim ağlar?
Ben.
Oho.
Ben. Ben.
Hayır, ben cevap vereceğim ama.
Kim?
Cevapları ben vereceğim.
Bak. Aa, bu ağlıyor.
En çok Azra ağlıyor tabii ki de.
<laughs> Tamam Azra sen ağlıyorsun.
Azra sok kafanı suya.
Yine ağlıyor.
Sok kafanı suya.
<laughs>
Aferin. Aferin.
Aferin kızıma.
Aferin.
Saçtan giremedi ama. <laughs> Saçını çekiyor.
Tamam tamam. Olsun olsun, bu kadar yeter sana, tamam mı?
Hayır. Tokadan sok.
Abicim buna gir, buna gir. Hayır, olmaz.
Tokadan sokamadı. Tamam bir tane
Hadi,
Hayır hayır, o girmesin suya.
daha.
hadi, hadi bir tane daha.
Ayşe Ayşe. Azra <laughs>
Aa, inanmıyorum. Azra sana ya. Çıkarttık. Babası yardım et.
Tokayı çıkart suya gir.
Şuraya soksun bari kafasını.
Gel. Azra hadi buraya sok o zaman.
Azra gel buraya sok.
Evet.
Evet.
Evet oraya sokuyoruz şimdi. Azra kafası girmedi oraya.
Hadi, hadi.
Aslında eğlensin diye koymuştuk. <gasps> İnanmıyorum.
Aa,
<laughs> Azra süpersin ya.
Tamam, el sokmak yok.
Daha ya hayır.
Azra tamam. Azra tamam. Azra tamam.
<laughs> Azra annem yerim seni.
hadi bir tane daha.
Bunu istemiyor artık, büyüğünü istiyor.
Tamam. Azra bekle, soru soracağım.
Bir tane daha anne.
Azra sen biler, bilirsen ama bilirsen ama.
Kim ekmek almaya gider Anıl?
O Enes tabii ki de.
Hadi Enes sok kafanı.
En çok ben alıyorum.
Evet.
Azra bekle anneciğim. Bekle anneciğim.
Sen
Tamam.
Evet Enes.
kendin hemen yaptın.
Tamam. Kim kurnaz?
Kim mi kurnaz?
Evet.
Tabii ki de Edanur.
Eda sok kafanı.
Bunlar ne? Aynen.
Hadi. Aa!
Uyanıklık yapıyorsun yani.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Sok sok sok.
Burnunu tıkıyor.
Şimdi bir soru soru daha soruyorum.
<laughs> Evet.
Söyle.
Kim süt çok içer?
Azra.
Azra.
Ben, ben.
Evet, Azra'nın
Hayır, Azra daha çok.
Anne ikimiz de çok içiyoruz.
kafasını suya sokuyoruz. Anıl tut.
Ama yaşına göre Azra daha çok içiyor.
Hadi Azra kafanı suya sok anne.
Azra sen kazandın, hadi sok kafanı.
Ya ama ya içiyorum.
Aferin. Ay saçları ıslandı.
Aferin Azra.
Ben de çok içiyorum.
Çok güzel oldu.
Ben de sokacağım bana ne?
Hadi sok bakalım.
Allah'ım.
Ben de sokacağım.
Bunlar bu akımı çok sevdi arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz beğen tuşuna basın. Bol bol izleyin.
Evet. Daha çok beğeni gelirse ikinciyi çekmeye karar vereceğiz.
Evet.
Hadi bakalım, ne kadar çok beğeni o kadar ikinciyi çekeceğiz, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada arkadaşlar akımlar devam etsin. Baby.